Tekrardan selam arkadaşlar. Evet, bugün nasıl oyun videosu çekebilirsiniz size bunu göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu sadece oyun videosu değil, nasıl ekran kaydı alabilirsiniz size bunu göstereceğim. YouTube videosu için mesela bilgisayardan kayıt almak istiyorsanız, kayıt almak istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız size bunu göstereceğim. Şimdi ilk önce bakın OBS Studio var. Bunu indiriyorsunuz. Bunu nasıl indireceksiniz? Chrome'u açıyorsunuz. Google'ı açtınız ve buradan OBS Studio yazıyorsunuz. Kendi sitesinden indireceksiniz zaten. Bakın en üstteki yani şuna tıklıyoruz. OBS Studio indir. Buradan Windows'sanız Windows tıklayacaksınız. Mac'se bu Apple işaretini tıklayacaksınız. Linux'sa bunu tıklayacaksınız. Windows. Ben Windows kullanıyorum. Buradan kurucuyu indire tıklıyorum. Daha önce indirmiştim ben, şimdi tıklamayacağım. Burada indirebileceksiniz siz de. Şimdi kapatıyorum. Evet, OBS Studio'yu açtık arkadaşlar. Bakın karşımızda OBS Studio var. İlk önce bir ayarlara tıklayalım. Burada yapacağımız ayarlar var mı bakayım. Yayın var. Eğer Twitch yayını yapmak istiyorsanız buradan Twitch seçeceksiniz. Yayın anahtarını kullan diyeceksiniz. Daha sonra Twitch anahtarını yazacak, kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Twitch'ten anlıyorsanız eğer, Twitch kullanıyorsanız eğer yayın anahtarını biliyorsunuzdur. Çıkışa geldik. Buradan aynı şeyler. Video bit hızı 4000 yaptım ben. Siz de böyle bir şeyler yapın. 10.000 falan yapmayın. Bilgisayar yani daha kaliteli olması için yapmayın. Çökertirsiniz bilgisayarı. Sese geldik. Burada yapacağımız bir şey yok. Mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Şurada mikrofon yardımcı ses yazıyor. Buradan siz mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Video kısmında 1920'ye 1080 normal. Bu ikisini de 1920'ye 1080 yapıyorsunuz. Ortak FPS değerleri 60. Kısa yollar var. Bu işinize yarayabilir bayağı. Mesela kaydı başlatmak için CTRL R yaptığınızda kaydı başlatsın istiyorsanız CTRL R, artık CTRL R'ye bastığınızda kaydı başlatacak. Şimdilik siliyorum ben. Gelişmişte fazla yapacağımız bir şey yok. Böyle yapacağımız şeyler bunlar arkadaşlar. Daha sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Ayarlarımız tamamlandı. Daha sonra kayıt yapmak için mesela normal sadece kayıt almak istiyorsanız, oyun videosu çekmek istemiyorsanız, yani kayıt alacaksınız. Mesela Chrome'dan, yani YouTube'dan bir şey izliyorsunuz, tepki veriyorsunuz falan, öyle yapmak istiyorsanız buradan ekle kısmından sadece ekran yakalama diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Evet, buradan da tamam diyorsunuz. Ekranınızı gördü, gördüğünüz gibi bakın. Ekranınızı gördü. Peki burada ben şey yapmak istiyorum diyorsanız, Facecam eklemek istiyorum diyorsanız tabii şöyle daha iyi olur. Telefondan videonuzu çekin ya da kameradan videonuzu çekin. Daha sonra montajda facecam yaparsınız. Ama yok ben daha kolay olsun direkt şu yukarıya facecam eklemek istiyorum derseniz onu da şöyle yapacaksınız. Ekle diyeceksiniz. Buradan video yakalama aygıtı diyeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Bakın buradan iVCam açıldı. Bu iVCam'de Google Chrome'dan indireceksiniz iVCam'i. Aynısını telefona da indireceksiniz. Play Store'da var zaten. Bu iVCam'i telefona indireceksiniz. Bir de bilgisayarınıza indireceksiniz. Daha sonra zaten bunu açtığınızda telefonda da uygulamayı açacaksınız. Bu zaten ikisi de birbirine otomatik bağlanacak. Buradan kendi yüzünüzü görebileceksiniz. Şimdilik kapatıyorum bunu ben. Kayıt böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Peki diyorsanız ki ben oyun videosu oyun videosunun kaydı alacağım diyorsanız şurada gördüğünüz gibi oyunlar var. Siz de istediğiniz oyunu seçebiliyorsunuz. Mesela Valorant oynayacağım ben. Valorant'a tıklıyorum. Tamam mı? Daha sonra buradan sağ tık yapıyorum. Ekle diyorum. Buradan oyun yakalama diyorum. Tamam diyorum. Bakın burada tam ekran herhangi bir uygulama yakala diyor ya, ona tıklıyorsunuz. Belirli bir pencereyi yakala diyorsunuz. Altta bir pencere kısmı açılıyor gördüğünüz gibi. Burada zaten direkt görecek sizin şeyinizi. Oyununuzu görecek. Oyun yani Valorant açtıysanız oradan Valorant görecek. Euro Truck açtıysanız görecek. GTA 5 açtıysanız görecek. Tamamdır. Bunu şimdilik kapatıyorum. Oyun yakalamada böyleydi arkadaşlar. Oyun böyle oyununuzu ekranda oyununuzu yakalayıp sonra buradan ekle deyip video yakalama aygıtı deyip buradan facecam oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Evet, yani çok güzel bir şekilde siz de kayıt yapabilirsiniz. Buradan mikrofonun sesini falan ayarlıyorsunuz. Benim şu an mikrofon sıkıntılı biraz, konuşmasam bile şey yapıyor. Şu an benim sesimi mikrofondan duymuyorsunuz arkadaşlar bu videoda. Telefonun mikrofon şeyinden duyuyorsunuz. Bu kulaklığın mikrofonda bir sorun var. Mesela konuşmasam bile şurası hareket ediyor bakın. Gördünüz mü? Hareket ediyor. Bakın. <clears throat> Konuşunca da daha çok hareket ediyor. Neyse. Daha sonra kaydı başlatmak istiyorsanız arkadaşlar o kısa yoldan da başlatabilirsiniz. Oyunun içine girip CTRL-R yapmıştık biz gördüğünüz gibi. Ben daha sonra silmiştim. Mesela diyelim ki siz CTRL K yaptınız. CTRL K yaptığınızda oyunun içinde kayıt otomatik başlayacak. Ama mesela siz böyle direkt böyle başlamak istiyorsanız direkt zaten burada kaydı başlat diyor. Kaydı başlat tıkladığınızda kayıt başlatılacak arkadaşlar. Daha sonra bitirmek için de kaydı bitir yazacak aynı yerde. Kaydı bitireceksiniz. Bu kadar. Ya da mesela bazı yerlerde duraklatabilirsiniz. Mesela videonuzu çekiyorsunuz. Daha yani video uzamasını istemiyorsanız mesela bir yerde sustunuz. Duraklatmak istiyorsunuz. Ayarlarda kısa yollar var. Bakın. Burada Kaydı başlat var, kaydı durdur var, kaydı duraklat var. Bir kısa yol ekleyebilirsiniz. Direkt ona tıklayarak duraklatabilirsiniz. Daha sonra tekrar tıklayarak direkt yine açabilirsiniz. Buradan da masaüstü sesini kısıp yükseltebilirsiniz. Gördünüz mü? Yani ayarlarımız kısaca bu kadar arkadaşlar. Daha fazla ben düşünüyorum anlatmadığım şeyler var mı diye. Yani anlattıklarım bu kadar arkadaşlar. Daha fazla yok herhalde. Yani kaydı bitirdikten sonra burada kaydınızı nasıl göreceksiniz? Burada dosya görünüyor. Kayıtları göster dediğinizde kayıtlarınız karşınıza çıkacak. Bu benim daha önceki kayıtlarım. Yani ayarlarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.